Esasında insan manadır. Adem elbisesi giymiş manadır. Allah'ın Adem'deki bir teşekkülüdür. Yani ne demektir? İnsan varlığı girdiği kabın rengini alır. Onun bilincini, görmeyen gözlerini açar, duymayan kulaklarını duyar hale getirir. Onun bilincinde bir değişim olarak kendini ortaya koyar. O değişim başladığı zaman onunla birlikte bakan, gören olmaya başlar. Bu bir insan bilincidir. Yani şöyle söyleyelim, bir hikaye vardır. Bir derviş gelmiş, efendi baba demiş, gözlerimi açar mısın? Ben her şeyi olduğu gibi görmek istiyorum. Evlat demiş, kaldıramazsın, dayanamazsın. Çok ısrar etmiş derviş. Efendi baba da peki demiş, kabul etmiş. Sonra herkesi seyretmeye başlamış. Hani bir söz vardır. Surette insan, sirette hayvan diye. Bir bakmış ki çevresindeki herkesi başka bir mahlukat olarak görmeye başlamış. Kimisini ördek, kimisini kaz, kimisini yılan, kimisini eşek, kimisini at, kimisini köpek, kimisini kedi gibi görmeye başlayınca, bütün çevresindeki bu varlık alemini seyretmeye başlayınca en yakınları da dahil dayanamaz olmuş. Birkaç gün sabretmiş, sonra gene gelmiş. Efendi baba demiş, beni eski halime çevir. Ben demiş bunları kaldıramıyorum. İşte insan bilincinin açılmasının, hayatı seyretmesinin bir olgusudur bu. Nur içinde yatsın. Emin Tabak Efendi'ye gelirlermiş. Derlermiş ki işte efendi baba, ben hanımımla kavga ettim. Ertesi sabah sohbete gel demiş. Efendim benim ticari hayatımda şöyle bir sorun var. Ortamda şunları şunları yaşadım. İşte ertesi sabah sohbete gel vesaire. Kim ne derdi varsa sohbete gel demiş. Şimdi sorunları o sohbette mi çözüyor? Yoksa o sohbetin yarattığı oradaki atmosfer içerisinde kişinin üzerindeki o kalın bulutları, olgunun ne olduğunu fark edemediği yerleri fark eder mi oluyor? Demek ki oradaki bu aydınlık, bir başka ifadeyle o karanlığa olan itiş, onu basınçını, karanlığın basıncını pasifize etmesi Oradaki kişinin olayları daha net, canının daha net değerlendirmesine sebep oluyor. Yani fayda sağlıyor. Öyle olduğu zaman oradaki sorunların sebebinin ne olduğunu, hatta belki de birçok gerçeğin çok da gözünün önünde olup göremediğini fark etmeye başlıyor. İşte gözün açılması, o dervişle Efendi Baba arasındaki hikaye de buna benzer. Göz açılmaya başladığı zaman daha önce göremediklerini görmeye başlarsın. İşte o zaman bazen derler hani nasıl kaldırıyorsun bu kadar çok şeyi görüp, bazen o kadar çok şey görüp yok gibi yaşamak ayrı bir sanattır, marifettir. Yani işte efendim şu kişi sana şöyle yaptı, yapacak. Onu sen görebilirsin, biliyorsundur ama onunla da beraber yaşarsın. İşte efendim sana şu şöyle şöyle, öyledir, doğrudur. Bunları hazmedersin, bunlara sabredersin. Bir başka yerde de hani şöyle bir ifade vardır. Kimin ne sorunu yok ki? Herkeste bir takım olgular var. Hani demiş ya Hazreti Mevlana, kusursuz dost ararsan dostsuz kalırsın. Zaten bir başka ifadeyle zaten sorunu olan seninle olandır. Onun sorunu yoksa, o aydınlanmışsa, ağacı aşı tutmuşsa seninle ne işi ola ki? O zaman seninle işi olan zaten sorunu olandır. Senin de işin bu değil mi? Onun için ki gerçek mürşitler olgun dervişlerini, halifelerini yanında tutmazlar. Neden tutmazlar? Zaten aşı tutmuştur. O onunla gören, duyan, bilen onun taşıyıcısı, onun halinin efali, onun halini kendi tavrına geçirendir. Böyle olduğu zaman onun yanında niye tutsun ki? Alışveriş tamam olmuş. Yani kaynayan su bir daha kaynar mı? Kaynamış. Aşı tutan ağaç bir daha aşı tutar mı? Tutmuş, olmuş, bitmiş. Ona derler ki yürü git, durma buralarda. Aşı tutmayanlardır ömür boyu dizinin dibinde duranlar. Aşı tutanlar da yürüyüp gidenlerdir. Deriz ki o bir insansa o yürüyüp gittiğiyle de beraber olandır. Bu manadır. Gözle görülür bir fizik beden değildir. Bir fizik beden esasında var olan olgudur. Ve bu mana onda tecelli ettikçe insan boyutudur bu. O mana onda tecelli edince madde boyutuna dahi farklı bir nazar ile bakmaya başlar. Daha önce üzerindeki etkileşimler onu o kadar etkilemez olur. Bir tasarruf dairesidir burada ortaya çıkan.
İmkanlar mümkün olur, kolay olur. Bazen zorluklar vardır. O zorluklar da pişirmek içindir, olgunlaştırmak içindir. Onlar da o zuhuratın, o eğitimin içinde olan süreçlerdir. Böyle baktığımız zaman, hiçbir şeyi ondan ayrı görmediğimiz zaman zorluk yoktur. İşte insan burada o girdiği gönüllerde şekil alandır, suret bulandır, onun rengine bürünendir. Onun diliyle konuşur, onun gözüyle bakar, onun fikrini kullanmaya başlar. Onun da dediğimiz gibi her zaman bir takım birikimleri vardır, bilgileri vardır, tecrübeleri vardır. Onların dilinde onları izah eder ve hayatı o şekilde idame ettirendir. Yani bir başka fiziğin yanında fiziken böyle durması değildir. Hal olarak onunla birlikte yürümesidir. Onlar yürürler. Bunlar Allah'ın yeryüzündeki şubeleri gibidir. O da ona bir şube olur mesela. Merkez buradadır ve böyle şubeler oluşturur. Yani merkezde ne var ise aynısı şubede de zuhur eder. Şubede ne var ise merkezi etkiler. Bir bütünlük hali, bir rabıta hali daimi olarak vardır. Ve şunu da unutmamak gerekir ki her elin üstünde bir el vardır. Hangi nereye gelirsek gelelim, hangi mertebede bulunursak bulalım, her elin üzerinde bir hal, bir el vardır. Zaman zaman çok sık söylediğim bir şey vardır. Bunu gene tekrar etmek zarureti doğuyor. Şu anda daha yaşadıklarımdan dolayı. Bir şeyi öğrendiğimiz zaman, bir şeyi duyduğumuz zaman ama duyarak ama okuyarak öğrendiğimiz zaman biz deriz ki bunu ben de yaşıyorum. O yaşadığın başka bir şeydir. Kendi nefsini ona benzetir, yaklaştırır. Güzel bir şeydir. Güzel bir şeye benzemek istersin. Ama bunlar bazen önümüzü tıkar. Neden? Biz ihtiyaç sahibi miyiz, değil miyiz? İhtiyaç sahibi olmayana bir şey anlatılmaz. O kadar ihtiyaç sahibi olan varken, o kadar boş kap varken dolu kap dolar mı? Dolmaya vakit harcanır mı? Mesela efendim ben de şunu şöyle yaşıyorum. Bir şey anlatır Hazret, o da der ki ben de öyle yaşıyorum. Ya da bir efendinin biri bir şey anlatır, der ki ben de o hali öyle yaşıyorum. Alakası yoktur aslında. Ama hemen benzetir. Her zaman dediğim gibi bugün de yaşadığımız bir olgudur bu. Hemen taklide meyillidir. Bak bunları anlatmama rağmen, aynen böyle anlatmama rağmen belki ben bunları yüzlerce kere anlattım. Aynı şey gene oluyor, gene oluyor. Hiç de değişen bir şey yok burada. Bu 20 sene, 30 sene önce de bunu duyardık, bugün de duyuyoruz. Aslında yaşadığı yer orası değil. Ne o zaman ne oluyor? Bakın tenezzül edemiyor. Niye? Tenezzül edebilirsen orada bir hayattan bahsedebiliriz. İnsan dediğimiz varlığın o mananın oraya da sirayet ettiğini görebiliriz. Orada da o gönül hoşluğu içerisinde, o muhabbet içerisinde, o Muhammediyetin, o nurunun onda da göz ve kulak ve idrak olduğuna ve dönüşebildiğini, orada da dile dönüştüğünü görebiliriz. Ama işte burada bunları anlamadığımız zaman Hemen kendimizi o bildiğimiz yerlere koyduğumuz zaman sistemin dışına çıkarız. Sistemin dışına çıktığımız anda bunlar evrenseldir, kişisel değildir. Yani bir adam olarak bakmamak lazım. Bu bir ruh gibidir. Hava gibidir. Tenezzül edenlerde vücut bulan bir surettir. Ama şekilsiz ve şekilsiz, isimsiz bir varlıktır burası. Girdiği kaplara göre suret bulan bir manadır. Bunları illa şekillendirmek değil. İşte nefislerimiz hemen bir şeye benzettiği anda, yani ben de burayı yaşıyorum dediği anda yaşama şansını da kaybediyor. Niye? Kapıları kapadı. Ben de bunu yaşıyorum. Ben de bunu yaşıyorum diyene bir şey alınmaz, bir şey verilmez, bir şey anlatılmaz zaten. Yaşıyor yani. O diyor ki ben aşılı bir ağacım diyor. Aslında aşısı falan yok. Ama ben aşılı ağacım diyene gel sana zorla aşı yapayım olur mu? Olmaz. Aynı bunun gibidir. Ancak tenezzül içerisinde olanlara o melekiyet, o ruhsal boyut orada zuhur etme imkanı bulacaktır. Tenezzelul melaiketi ve ruhu.